Merhaba dostlar, bugünkü yayınımızda inceller hakkında konuşacağız. Incel teriminin ne olduğunu kısaca açıklayayım size. Bu İngilizce'de istemsiz bakirin kısaltılmış hali, yani bir adlandırma. Bu çocuklar bugüne kadar, yani yaşamları boyunca hiçbir zaman bir kız arkadaşı edinememişler. Hiçbir kadın onlarla gönüllü olarak cinsel ilişkiye girmemiş. Sevilmediklerini düşünen veya bunu hisseden insanlar. Ancak bu kadar masum değiller. Şimdi geleceğiz oraya. Aslında incellerde belirgin olarak depresyon görülür, anksiyete görülür, takıntılı hastalıklar görülür. Kafaya bir şeye çok takarlar. Mesela atıyorum adamın saçları açılmaya başlamıştır. Kel olacağı için mesela kendisini çirkin hissediyordur. Veya aşağılık kompleksi gibi yoğun duygular bu adamları sarıyordur. Yani genel olarak kötü sağlık koşullarının olduğu, hastanelerde psikologların olmadığı, psikiyatri servislerinin çok hızlı bir şekilde tanı koyduğu veya psikiyatri servislerine ulaşımın toplumsal normlar bazında pek hoş karşılanmadığı koşullarda genç erkekler kapitalizmin dehşeti altında yaşarken bir noktada buralara kadar evrilebiliyorlar. Kapitalizm diyorum çünkü bu ara sınıfların bir problemi. Mesela ilkel toplumlarda böyle bir durum yok. Atıyorum aborjin yerlilerinde, Amazon yerlilerinde, eski avcı toplayıcılarda veya kırsal alanlardaki köylüler içerisinde ya da zengin sınıflar içerisinde bu gibi dertleri taşıyan insanlar yok. Bunlar orta sınıf ve alt sınıf arasındaki, yani bu şehirli burjuvalar ve proleter kesimler diyebileceğimiz, lümpen kesimler diyebileceğimiz ara katmanlarda görülmekte. Yani hemen diyebiliriz ki insanların %90'ı apartmanda doğmuştur. Çarpık kentleşmenin ortasına doğmuştur ve gelir düzeyi belli bir aralıkta olan kırdan kente göç hikayesi barındıran ailelerin çocuklarıdır. Aslında bunlar arada kalmışlardır ve bir kültür çarpışması yaşadıkları için bu haldedirler. Gecekondu, kentsel dönüşüm veya üç harfli marketler içerisinde geçen bir boğucu yaşamı düşünün. Tüm hayatınız bundan ibaret. Ne toprağa dokunmuşsunuz, ne başka bir ülke, ne başka bir şehir görmüşsünüz. Hayatınız bilgisayardan ibaret. Hayatınız bir dört duvar arasında yaşamdan ibaret veya aile düzeniniz istediğiniz gibi değil. Sizinle ilgilenen ebeveynleriniz olmamış. Belki anneniz, belki babanız çalışmış. Bu ebeveynlerinizin size vereceği güven ortada bulunmamış. Kendinizi geliştirebileceğiniz bir sosyolojik toplumun içerisinde değilsiniz. Belki lümpensiniz. Uyum sağlayamıyorsunuz yani bu yaşama. Bu sizin depresyona itilmeniz için başlıca sebeplerden birisi. Dünyada milyarlarca insan yaşarken, dünyada milyarlarca kadın yaşarken hiçbir kadına erişemeyeceğini düşünen bu hastalıklı kafa yapısı aslında size düzenin empoze ettiği, sen beceriksizsin, sen hiçbir şey yapamazsın, sen bir kadına sahip olamazsın, benim düzenim olmasa yaşayamazsın fikrinden hiç de kopuk değil. Aslında bu bir ideoloji. Neoliberalizme dair. Yani 1970'lerden öncesinde Böyle fikir akımları var mıydı? Redpill, işte Blackpill gibi akımlar var mıydı? Hayır, yoktu. Bunların hepsi gelişmekte olan kapitalizmin insanları yalnızlaştırmasının ve toplumu atomlarına ayırmasının da bir sonucu aslında. Özellikle eğitim sisteminin kötü olması, gerici fikir akımlarının giderek ivme kazanması, örneğin ırkçılık, dincilik gibi, insanların kolektif bir irade oluşturamayacak hale gelene kadar liberalleştirilmesi, bireyselcileştirilmesi aslında inselliğin ortaya çıkmasına da neden olmuştur. Çünkü insellere baktığımızda hemen çoğunun neoliberalizmin normlarına çok adaptif bir şekilde uyum sağladıklarını görüyoruz. Ya da doğayı ve insanı eşitlediklerini görüyoruz. Yani insani iradeyi hiçe saydıklarını görüyoruz. Kendi beğenilmeme nedenlerini sadece doğaya bağlıyorlar. Mesela kapitalizmi suçlamıyorlar. Kapitalizmi aksine birçoğu destekliyor. Irkçılığı birçoğu destekliyor. Ya da insanlar arasında ırksal bir hiyerarşinin olduğunu incel teorisi söyleyebiliyor. Mesela siyahi olan insanlar beyazları üstün görebiliyor ve beyaz olan insanların kendilerinden daha üstün olduklarını da savunabiliyorlar. Yani bu aslında ezilmeyi içselleştirmenin, kendini aşağılık görmenin en üst doruklarından birisi. Kültürel olarak baktığımızda aslında inselliğin Avrupa merkezci bir güzellik anlayışının sonucu olarak ortaya çıktığını ve bu güzellik algısının dışında kalan Avrupalı gibi bile görünse Cermen gibi olmayan insanların genellikle saçma sapan bir algı bozukluğuna sahip olarak karşımıza çıktıklarını görüyoruz. Yani o Hitler'in var ya böyle bir gençlik portresi, böyle çene yapıları falan böyle güçlü, kaslı, uzun boylu erkekler gibi değilseniz sizin için hayat bitti diyorlar. Aslında bu yani Avrupa'nın globalleşmesi sürecinde kendi estetiğini başka halklara, başka dünya insanlarına zorla kabul ettirmesinin bir başka yansımasıdır da diyebiliriz aslında. Galiba Amerika'da ve dünyanın çeşitli bölgelerinde inseller genellikle beyaz olmayan ırktan olan insanlarmış. Asyalılar, siyahiler gibi ya da Hispanikler gibi. Yani aslında bu toplulukların kendi coğrafyalarında, kendi kültürel alanlarında böyle bir sorun yaşayabileceklerini düşünemeyiz. Aslında bu yani sınıfsal ve kültürel olarak yabancılaşmanın bir parçasıdır da diyebiliriz. Yani göç dünyasındayız şu an, göç çağındayız. Bu kültürel farklılaşma, bu kültür çarpışması bence en temelde böyle psikolojik sorunların da artmasına neden olabiliyor. Toparlayacak olursak bence Türkiye'deki inseller genellikle kırdan kente göç eden, çoğunlukla da İç Anadolu, Doğu Anadolu veya başka bölgelerden büyük şehirlere gelen, bu şehir sosyolojisi içerisinde gecekondu veya gecekondulardan sonra kentsel dönüşüme tabi olarak oluşturulmuş olan semtlerde yaşayan, bilgisayar üzerinde çok vakit geçiren ve Dışarıda bir hayatı olmayan, olması da zaten maddi koşullar gereği mümkün olmayan bir sosyolojik toplamdan başka bir şey değil. Aslında esas sorun kadınlar değil. Esas sorun bu sistemin, bu eğitim sisteminin, bu toplumsal mantığın, yani liberal mantığın gençliğe hiçbir şey verememesi ve bunun sonucu olarak gençliğin genel olarak niteliklerden kendisini hor görerek tüm hırsını yitirmesinin bir tezahürü olarak karşımıza çıkıyor. Bir eğitim gücü, bir iş gücü olamayan ve aylaklaşan, kendini yemekten başka hiçbir şey üretemeyen topluluktur aslında inceller. Sadece sorun kadınlar ya da cinsiyetçilik değildir. Sorun bu gençliğe, bu insanlara bir umut olabilecek, bir gelecek yaratabilecek bir sistemin olmayışıdır. İnceller bugün evet şiddet potansiyeli taşıyorlar. Evet çok ahlaksızca şeyler söylüyorlar. Evet yozlaşmış durumdalar ve hatta Mordor'daki orklar kadar pisleşebiliyorlar sanal alemde ki Pungent diye bir eleman vardı. Kendi kızına, işte bebeğine olmadık iğrenç bir ithamda bulunmuştu. Böyle insanlar var. Evet, bunlar dediğim gibi tıbbi olarak tedavi olmamış, kendisini artık kaybetmiş, öz farkındalığını kaybetmiş bir toplam olarak karşımıza çıkmaktalar. Bu meselenin bence temel olarak oluşum koşulları buysa çözüme yönelik olarak da eğitim sistemini düzenlemek, toplumsal olarak her bir bireyin özellikle de sınıf mücadelesi meselesine, bu sınıf mücadelesinin yaratacağı yeni bir halk kültürü, kolektif halk kültürü meselesine odaklanması ve gençliği bunun içine çekebilmesi çok önemli bir rol oynayacaktır. Yine lümpenliğin, nobranlığın her türlü kültürel kodunun yok edilebileceği bir sosyalist alternatifin oluşturulması, incel kültürünü, bu Anglo-Sakson yabancı kültürü içimizden söküp atabilecektir. Son olarak insellere, yani kendisini incel olarak tanımlayan insanlara bir tavsiyede bulunayım. Arkadaşlar, hepiniz normal insanlarsınız. Hiçbir eksiğiniz yok. Bunu öncelikle kabul edin ve kendi kendinize bunu söyleyin. Aynı şekilde psikiyatriyle görüşmeyi düşünün. Çünkü depresyon içerisinde olabilirsiniz ve depresyon gerçekten çok yıpratıcı bir zihinsel sorundur ki bende de var. Depresyon tedavisi görüyorum şu an ve çok beynimin berraklaştığını söyleyebilirim. Kendimi daha iyimser bir pozisyonda görüyorum. Size de bu psikiyatrik tedaviyi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda spor yapmanızı, insanlarla vakit geçirmenizi ve bilgisayardan biraz daha uzaklaşarak elinize bir kitap, bir senaryo, ne bileyim bir meşgale almanızı tavsiye ederim. Hayat sadece kadınların ilgisi değil ki kadınlar sizi Bilgisayar başında oturduğunuz sürece sevmeyeceklerdir. Bir iş gücü olmanız, bir eğitim gücü olabilmeniz sizin hem kendiniz hem aileniz hem de geleceğiniz için en önemlisidir. Yani 10 yaşındaki halinizi düşünün. 10 yaşındayken acaba ben kendi kendimi bu şekilde tanımlayan bir insan olacak mıyım diye düşünür müydünüz? Yani herhangi bir kadından ziyade bu 10 yaşındaki halinizin onuru, gururu ve gelecekte kendisini görmek istediği yere göre kendinizi konumlandırın. İnsanın bu dünyada başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Sizi biraz cesaretlendirmek, bu olağanüstü kötü ruh halinden çıkartabilmek için elimden geleni yapmak istiyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda buluşmayı dilerim. Sonuç olarak inseller bir neden değil bir sonuç, çünkü eğitim sistemi kötüdür, sağlık sistemi kötüdür ve kapitalist ezme hali hiç olmadığı kadar yükseklerdedir. Bugün toplum kadınıyla erkeğiyle dehşet verici bir şekilde ezilmektedir. Neoliberal ekonomi durmadan bireylere sen başarısızsın, sen başaramazsın düşüncesini vermektedir ki Mark Fisher'ın Kapitalist Gerçekçilik kitabı bu konuda çok iyi bir çalışmadır. Bunu da tavsiye ederim sizlere. Kapitalist gerçekçiliği anlamadan inselleri ya da toplumun diğer depresif kesimlerini anlamak mümkün değildir. İnsanlar boş bir levha olarak doğarlar ve boş levha olarak doğdukları bir düzende o düzenin düşüncelerini alırlar ve o düşünceleri uygulamaya koyulurlar. Yani insanlara yetersiz olduğunu düşündüren esas neden kapitalist sistemin kendisidir. Bunu inseller ne kadar anlar bilmiyorum. Ancak anlaması gereken bir toplumsal kesim olduğu kesin. Değişimi sağlayacak olan o toplumsal kesim kadına da erkeğe de nasıl davranması gerektiğini ve nasıl bir kadın ve erkek profili yaratması gerektiğini bilmelidir. Kendi doğamıza yabancılaştıran bu sisteme karşı insan kalabilmek için mücadele etmeye devam etmeliyiz.